Ferman-ı Gülhane Hattı Şerifi 3 Kasım 1839'da okunan Tanzimat Fermanı, Türk tarihinde demokratikleşmenin ilk somut adımıdır. Sultan Abdülmecit döneminde Hariciye Nazırı Koca Mustafa Reşit Paşa tarafından okunmuştur. Gülhane Parkı da konmasından nedeniyle Gülhane Hattı Şerifi veya Tanzimat-ı Hayriye olarak da adlandırılır. Bu fermanda devlet kendisini yenilemesi gerektiğini söylemiştir. Fermanda yer alan genel konular: Tüm vatandaşların can, mal ve namus güvenliğinin sağlanması, yargılamada açıklık, hiç kimse yargılanmadan idam edilmeyecek, vergide adalet, erkeklere 4 yıl mecburi askerlik, herkesin mal ve mülküne sahip olması, bunu miras olarak bırakabilmesi. Fermanda verilen bütün sözlerin tamamen yerine getirilmemesine rağmen bu çabalar çağdaşlaşma ve cumhuriyet fikrine ön ayak oldu. Tanzimat Fermanı'nın okunmasından büyülü meşrutiyetin ilanına kadar geçen dönem Osmanlı tarihinde Tanzimat dönemi olarak anılır.
Sayın Elçi, biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti geniş toprakları ve coğrafi konumu nedeniyle önemli bir devlettir. Ancak hem yönetim hem de ekonomik olarak hiç de iyi durumda değildir. Anlayacağınız Osmanlı Devleti artık bir hasta adamdır.
Sizin gibi düşünmüyorum Çar Nikola. Önce Sultan 3. Selim, ardından 2. Mahmut ve şimdi de Abdülmecit'le Osmanlılar yenilik hareketini sürdürerek bir Avrupa devleti olmaya çalışmaktalar.
Doğru ama...
Evet doğru Çar Nikola. Özellikle Tanzimat Fermanı'yla Osmanlı bir Avrupa devleti olduğunu, kendi içinde Müslüman ve Hristiyan toplumlar bulunduğunu ve bunların her ikisinin de can ve mal güvenliğini sağlayacağını bildirdi ve bunu da yaptı. Padişah kendi haklarını sınırladı. Mahkemeler bile halka açık yapılıyor artık.
Evet Sayın Elçi. Hatta vergi ve adaletle ilgili kanunlar da tekrar düzenleniyor. Ama ben yine de diğer Avrupa devletlerine karşı güçlü olmak için Osmanlı Devleti'nin bir Avrupa devleti olarak kabul edilmemesini öneriyorum.
Unuttuğunuz bir şey var Çar Nikola. Biraz önce saydıklarımızın dışında Osmanlı Devleti sosyal konularda da, örneğin miras ve askerlik alanlarında da kendine Avrupalı devletlere örnek aldı.
Olsun, neyi değiştirir ki bu?
Çok şey değiştirir Çar Nikola. Osmanlı Devleti yaklaşık 40 yıldır uygulamaya çalıştığı yeniliklerle kendisini Avrupa Devleti yapmaya çalışıyor. Osmanlı Devleti'nin kamburu olan rüşvet bile yok edildi neredeyse.
Bu konuştuğumuz örnekler dışında edebiyat, sanat, askerlik alanında da her geçen gün gelişmeler kaydediliyor. Yani en azından hükümete ve uygulamalarına bakıldığında Osmanlı Devleti hasta adam değil henüz. Haksız mıyım Çar Nikola?